Yok anacığım yok. Günle geçmek bilmeyin. Canıma tak etti vallahi. Nasıl az kaldı be ana? Şafak 158. Daha bugünü bitiremedik. Yok ana yok. Müjdeye söyleyin başka birine gitsin. Ben dönene kadar tohuma kaçacak kızcağız. Dur ana dur. Bir müşteri geldi. Haçan sen üsteğmen misin?
Evet.
Geç içeri geç. Bütün bölük Göktepe'ye seni bekliyor.
Nasıl yani? Kimlik kontrolü yapmıyor musunuz?
Albayın emri var. Kim gelirse gelsin içeri alın bir an önce bitsin diye bu iş.
Allah Allah. Geldiğimize dair kayıt filan?
Ya ne kaydı kuydu gir içeri.
Ne demek oğlum gir içeri?
Ya uzun etme be arkadaşım.
Arkadaşım mı? Üst teğmenim diyorum sana.
Ne yapalım üsteğmen sen? İçeri rütbeli kaynağı. Ha böyle bunu nereye çevirsen çevir rütbeliye çarpıyı. Hey anacığım. Ya dur anacığım dur bir ağlama. Ya biraderim halden anla be. He. Ya. Anacığım. Ya bir dinle ya. Of sen orada ağlıyorsun ben burada canım sıkılıyor ya. Allah Allah.
Ya sen karargah destek bölüğünde misin?
He toprağım olmaz olaydım.
Adım ne demiştin sen?
Laz Cemal derler.
Güzel. O zaman seninle sonra görüşeceğiz Laz Cemal.
Uy benim nefte dur. Ya anacığım bir ağlama ya yeter ya. Anacığım bak diyorum sağda.
Hakkında malumatım var komutanım. Ha, bölük astsubayını karşılamaya gönderdim. Böyle kahraman bir subaya gereken ilgiyi göstereceğiz komutanım.
Ne var bunun altında? Konuşsana. Hmm. Hmm. Ve. Aman be, çok sıkıcısın sen.
Gereken özeni göstereceğiz komutanım. Emredersiniz. Ha, Levent Üsteğmen geldi mi oğlum? Ahmet Assubay? Tamam. Sen niye bu saatte okulda değilsin ya?
Öğretmen hastaymış. Öğleden sonraki dersleri iptal ettiler.
Bak eğer filmciler burada diye okuldan kaçıyorsan var ya.
Aşk olsun babacık. Yapar mıyım ben hiç öyle şeyler?
Ya ben sana kaç defa annene söyle şu eteklerini uzatsın demedim mi?
Ya. Ya başkalarınki daha kısa baba ya.
Canım.
<laughs>
Ula. Herifi unuttuk. Hamza. Hamza Deli Pınar. Ula burada bir herif var, nereye gitti?
Bilmiyorum Cemal abi, biz daha yeni nöbet değiştik.
Uy.
Şu hale bak be. Ulan insan bir jip gönderir. Güya karşılayacaklardı.
Komutanım şu bekleyen yeni bölük komutanı olmasın?
Artist oğlum o, baksana şuna.
Durayım mı komutanım?
Yo yo hiç durma, geç. Geç geç.
Karargah destek. Nereden gidiliyor diye soracaktım ama. İyi günler üsteğmenim.
İyi günler canım.
Göktepe'ye bu yol mu gidiyor?
Bu yolun sonunda.
Yolun sonunda.
Evet.
Anladım. Teşekkür ederim.
Allah Allah.
Ulan Cemal, ulan Cemal! O telefon bir daha meşgul çalsın, yakarım senin askerliğini yemin ediyorum.
Komutanım dışarıdan aradılar. Askere yazmıydı vallahi.
Cemal!
Emredersiniz komutanım.
Nerede lan senin neften? Ha? Nerede neften?
İçeride komutanım.
Oğlum içeride değil o, burada olacak, burada olacak. Şu hale bak, yeni bölük komutanı geliyor diyorum size. Şu halinize bakın, şu hale bak. Toparla lan kendini, toparla. İçeride toparla, defol git, defol, defol.
Emredersiniz komutanım.
Haylazlar. Ulan ne bölük komutanıymış bu da be. Albay bile kaç kere aradı geldi mi diye. Sanki general gelecek.
Hayırlısıyla bir gelse de çarşıya çıksak komutanım ya. Makine dura dura paslandı şerefsizim.
Ferit, sen nasıl konuşuyorsun oğlum? Komutanınla öyle makine falan diye ha?
Estağfurullah komutanım. Aa, arabayı kastettim ben. Deneme hiç komutan öyle şeyler.
Ferit, sen yine çarşıya mı çıkacaksın? Askerliğini çarşıda bitirdin vallahi ha?
Çalışıyoruz komutanım, böyle keyfimize gitmiyoruz herhalde. İşimiz var yani.
Aa bak sen. Çok özür dilerim beyefendi. Rahatsız ettim. Çalışıyormuş. Biz 15 senedir çalışıyoruz da ne oluyor?
Ah, ah! Ne güzel. Lan aslında senin gibi futbolcu olmak varmış. Şuraya bak. Son model araba kapıda. Fıstık gibi de kız kapmışsın. Ah! Gel keyfim gel. Bir de arıza yapıyorsun. Şimdi bana bak. Bu kim?
Kim kim?
Biliyor musun?
Bilmem.
Bana bak. Sakın yeni bölük komutanı olmasın bu herif ha?
Peki içeride ne işi var komutanım?
Ne bileyim ben. Komutanım!
Allah! Ne var?
Yeni bölük komutanımız sizsiniz herhalde. <laughs>
Evet benim, komutan benim, buyurun.
Komutanım, albayımız sizi yemeğe bekliyor. Sizi almam için beni gönderdi.
Aa. Gidelim bakalım albayın yanına.
Emredersiniz komutanım. Ferit cipe.
Buyurun.
Buyurun komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Bu taraftan.
Buyurun.
Ferit cipe. Buyurun.
Emredersiniz komutanım.
Buradan mı?
Buradan komutanım.
Şimdi herkes beni dinlesin. Türk askerleri artık direncini kaybediyor yavaş yavaş. Çukurdaki Yunanlılar, çukurdaki Yunanlı askerler sola geçiyorlar. Sizler siperlerinizi terk edip yukarıdaki tepeye doğru kaçıyorsunuz. Şuradaki tepeye.
Olmaz ki ama ya.
Sancaktepe'ye, tamam mı?
Bu ne ya?
Tamam, tamam.
Olmaz ki ama ya.
Ne?
Ya biz niye kaçıyoruz? Onlar kaçsın.
Bir sorun mu var orada? Jay! Sorun mu var orada?
Problem yok şef, çekebiliriz.
Yunanlar kaçsın, biz yenilmeyelim.
Arkadaşım, sen niye kostümünü değiştirdin?
Yo, değiştirmedim.
Değiştirmişsin, sen Yunanlı'yı oynuyorsun.
Ha, o mu? Ya bir arkadaş illa Yunanlıyı oynamak istiyordu. Ben de onu kıramadım abla.
Ya kafanıza göre niye iş yapıyorsunuz?
Ya bir şey sorunca cevap versenize kardeşim.
Askerlerden şef, askerlerden.
Ne askeri ya? Ya bir de bunlarla uğraşıyoruz ya.
Ya sonunda biz kazanıyoruz oğlum.
Herkes yerine.
Nereden biliyorsun?
Teoman abi söyledi, uzatma işte. Tamam mı?
Tamam komutanım, biz sorunu aramızda çözdük.
Okey, okey, tamam.